Ben sportu alayım. Evet, şimdi sport olduğu belli oldu. Hemen deviri yükseltti. Arkadaşlar, yakın zamanda biliyorsunuz sizlere Ford Focus'u paylaştım. Ford Focus'un durağan halde videosunu paylaşmıştım. Bugün Gebze'de yeni Ford Focus'un sizlerle beraber sürüşünü yapacağız. Olabildiğince sizlere tüm detaylarını anlatmaya çalışacağım. Çünkü Gebze'nin güzergahını bilmiyorum. Arabanın işte yalıtımından, performansından ve konforundan açıkçası bahsedeceğim. Virajlarını burada denememiz biraz zor ama güzel bir yol var. Güzel görüntüler sunmaya çalışacağım. Arkamda Eskihisar Kalesi var. Güzel bir ortamdayız. Sizlere şöyle keyifli bir pov sürüşle beraber bırakıyorum. Hemen hızlıca dışarıya anlatıyorum çünkü detaylı videosunu diğer videonu izleyebilirsiniz. Ben onun linkini bırakacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar her zaman gibi anahtarla başlıyoruz. Trend X paket yeni Ford Focus'un anahtarı bu şekilde. Ve karşınızda yeni Ford Focus. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Hızlıca tüm donanımlardan bahsedip hemen içeri doğru geçeceğiz. Arkadaşlar standart donanımların hepsi bu araçta bulunuyor. Ekstra sadece geri görüş kamerası sonradan takılmış bayide. Ön tarafta full LED farlarımız bulunuyor. Bunlar Ford LED olarak adlandırılıyor. Sinyaline kadar tüm aydınlatmalar LED olarak konumlandırılmış. Ayrıca sisler de farın içinde bulunuyor ve sis tuşuna bastığınızda köşeden bir aydınlatma yanıyor. Geceye de aynı şekilde yönlendirilebiliyor bu farlar bu sayede. Sağa solu görebiliyorsunuz. Şöyle aracın etrafında dolaşalım. Bu renge bayıldım. Çok güzel bir renk. Böyle hafiften yeşile dönük gri tonu çok güzel olmuş. Ve bu arabanın böyle hırçınlığına, büyüklüğüne, hatta biraz daha Mondeo'ya benzetiyorum bu arabayı. Gayet güzel yakışmış. Beyaz rengi göre bunu tercih ederdim, öyle söyleyeyim sizlere. Jantlar da aynı şekilde renkle beraber uyumlu gözüküyor. Tabi biraz daha büyük bir jant isterseniz titanyum paketi geçmeniz gerekiyor. Standart olarak ön arka park sensörlerimiz bulunuyor. Yağmur sensörümüz, far sensörümüz bulunuyor. Sunroof'unu alabiliyorsunuz, opsiyonla geliyor. Tavanımız bu şekilde yapılmış. Aynalarımızda herhangi bir katlama özelliği yok. Şöyle arka bölüme geldiğinizde çok fazla farklılık göremiyorsunuz. Aslına bakarsanız neredeyse aynı, belki de birebir aynı. O detayları ben fark edemiyorum önceki makyajsız modeller arasındaki. Burada standart bir görüntü var. Bence arka tarafı da ön taraf gibi biraz daha böyle hırçınlaştırabilir. Daha da böyle sportif gösterebilirlerdi. Arka taraf bu konuda biraz zayıf kalmış gibi gözüküyor bana. Ekstra olarak burada kameramız da konumlandırılmış durumda. Yeni Ford Focus'un tasarımını beğendiniz mi? Bunu yorumlara yazmayı da unutmayın. Alt tarafa baktığımızda şimdi yeni Ford Focus'larda şöyle bir durum var arkadaşlar. Station modelini almadığınız sürece Ford Focus'ların artık şöyle sizin de gördüğünüz üzere süspansiyonları maalesef torsiyon geliyor. Eğer ki bu arabaya Sakarya'da sahip olur ve kullanırsak güzel virajlarına bakarız, performansını çok daha fazla deneriz. Burada olabildiğince sizlere göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şu anda koltuk kendime göre ayarlı. Hemen şöyle. Arkadaşlar arabanın yalıtımına hayran olacaksınız ya. Arabanın yalıtımı ciddi anlamda gelişmiş. Ya bir D segment araba yalıtımında öyle söyleyeyim sizlere. Bak hatta şöyle yapalım. Tofaş'ın sesini nasıl kesti fark ettiniz mi?
Anında sesi kesiyor. Diz mesafemiz gayet yeterli. Bu koltuklar böyle inceltilmiş, biraz daha rahatlaması için uğraşılmış. Şu an ön taraf bana göre ayarlı. Arka tarafta tabii ki elektrikli camlarımız var. Ama malzeme kalitesi burada düşük. Kolçağımız da yok. Arkadan ön tarafta bu şekilde gözüküyor. Sizlere şöyle arka tarafa gelmişken bagajını da göstereyim. Tuşa iki kere bastığınızda bagajınız açılıyor. Gayet yeterli, geniş bir bagajımız var. Şöyle kollarımız sadece açıkta, bunların kapanmasını isterdim. Buralarda yalıtımlarımız var. Bu arabanın her yerinde yalıtımlar görüyorsunuz. Diğer inceleme videomuza da bakabilirsiniz. Şimdi ben sizlere de göstereceğim. Bakın kapanması daha iyi güzel. Sanki araca sonradan dışarıda yalıtım yapılmış gibi her yeri kaplamışlar. Bakın davlumbazların içleri tamamen tüylü malzemeden oluşuyor. Aynı şekilde normalde arkada görürsünüz ama ön tarafta görmezsiniz. Ön tarafta da aynı davlumbaz tipi bulunuyor. İçeride de böyle kaputu açtığınızda yalıtım malzemelerini görüyorsunuz. Bu araçta 1.5 atmosferik motor kullanılıyor. Ama motorda şöyle bir gelişme var. Çok sessiz motor. Yani dışarıdan enjektör sesini dahi duymuyorsunuz. İçeride biraz gürültü geliyor. Atmosferik olduğu için devir çevireceğim diye uğraşıyor. En büyük eksilerden biri de bence şanzımanı. Bakalım beraber şanzımanın karakterini hepsini sizlere göstereceğim. Tork konvertörlü bir şanzımana sahip. Yani motor şanzıman karakteri, motor şanzıman ikilisi biraz eski kalmış durumda. Ford Focus'un son bir tasarımına bakın dışarıdan. Sonrasında sürüşümüze başlayalım. Beğendiniz mi sizler tasarımını? Yeni makyajlı kasanın. Arkadaşlar Eskihisar'dan anlatabileceklerimiz bu şekilde. Bu arada Eskihisar Kalesi'ne gelmenizi de öneririm. Burada vapurla da seyahat edebiliyorsunuz. Güzel eğlence alanları da var çocukların eğlendiği. Şöyle beraber sürüşe geçelim. Serhat'la beraber bu Ford Focus'un bir sürüşünü yapacağız. Fordçular da çok istiyor bu aracın çekimini. Onları da buradan mutlu edeceğiz. Arkadaşlar ben sizleri şimdi kafama alıyorum ve videoya başlıyoruz. Evet, Eskihisar'da sürüşümüze başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sürü gözümüz var. O yüzden telefonunuzu rahatça koyabiliyorsunuz. Şöyle buraya bırakacağım vitesin önüne. Anahtarımı zaten sizlere göstermiştim. Şöyle takıyoruz. Eğer ki titanyum paketi alırsanız anahtarsız giriş ve çalıştırmaya da sahip olabiliyorsunuz. Bu kadranlara hakimsiniz aslında. Bildiğiniz kadranlar daha öncesinde de. Şöyle ayağımı frene bastım. Ve aracımızı çalıştırdık. Bu arada geri görüş kamerası orijinal takılı değil mi? Gayet güzel. Çok aşırı net olmasa da güzel gözüküyor. Burada Apple CarPlay'imiz de var arkadaşlar bu ekranımızda. Zaten bu ekranın tek kullanım amacı bence odur yani. Başka türlü kullanmak çok mantıklı değil. Şöyle sürüşümüze başlayalım. Vitesin tepkileri biraz farklı arkadaşlar. Yani hani bir tork konvertörü ne yapar? Böyle yavaş yavaş kavrar. Bu biraz daha böyle işte atmosferikten kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Torku yetmediği için ara gazlar vererek böyle aracı kaldırmaya çalışıyor. Hani bayırda mesela manuel bir araba kullanırsınız da hafif hafif gaz verirsiniz, kaldırırsınız ya. Ona benzer biraz hareketler yapabiliyor bayırdayken. Bakalım normal sürüşümüzde nasıl olacak. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, en boş paket dahi olsa bu araçta sürüş modları var. Yani şu an normaldeyiz. Eco'yu alabiliriz ya da Sport alıp da sürebiliriz. Hatta şöyle Eco'yu alalım. Bir önce Eco'yu görelim. Bu arada araçta Start Stop yok, yok arkadaşlar. Auto Start Stop bulunmuyor, bilginiz olsun. Büyük ihtimalle motorun emisyon değerleri çok yüksek değil. Gayet verimli motordur diye düşünüyorum. Yakıt konusunda şöyle ekranı bir sıfırlamak istiyorum.
Eskihisar'da gün batımındayız şu anda. Şu görsel çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Şurada aynı bir de şeye benziyor. Mondeo'ya benziyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Bu bizim neymiş? 321 kilometrelik ortalama yakıt değerimiz. 340 kilometre ilerliyor. Bu arada ne yakıyor bu araba ya? 9.7. Çok şehir içinde mi kullanılıyor yani? Çok kısa mesafede mi kullanılıyor araba?
Evet.
Ciddi değer. Sıfırlayıp görelim bakalım. Şöyle yakıt değerini sıfırlıyorum. Yukarı doğru çıkmamız lazım. Mecburi istikamet. Vallahi şu anda tüm koşullarda bu arabayı deniyoruz. Öyle durumda o var. Bir bayır çıkarken atmosferik 123 beygirlik Focus nasıl bakalım. Gayet 2000 devirde. Torku da güzel veriyor bu arada. Beklenenden iyi torku veriyor. İşte performans dediğinde biraz geç geliyor ama arkadaşlar 2000 devirdeki torku güzel. Yani alt devirlerde tork vermesi atmosferik için mükemmel bir durum, onu sizlere söyleyeyim. Tabii şu an eğimde olduğumuz için 3000 devir civarında vites atıyor. Normalde bu kadar yüksek devirde atmıyor. Bir de vitesimizde ekstra L var. L ile hem bayır inerken hem bayır çıkarken kullanabilirsiniz. Deviri biraz daha yüksek tutar. Bakın. Gördünüz mü? Biraz daha vitesin oranları değişiyor. Bunu karda da kullanabilirsiniz. Yüksek devir az teker çevirme yaparak patinaj çekmenizi engeller. Önümüzde de eski bir neslimiz var. Şimdi eski nesilde şöyle bir şey vardı. Motor sesi efsane geliyordu içeriye. Yani dizelleri de aynı şekilde, benzinleri de aynı şekilde çok fazla motor sesi alıyordu. Burada o gelişme, yani yalıtım konusunda büyük bir gelişme var. Zaten şu anda böyle çok sakin konuşuyorum. Arkadaşlar sizler beni net duyuyorsunuzdur.
Yukarı.
Tamam. E60 da homurdaya homurdaya gidiyor. Bakın ön park sensörümüzü de burada şimdi görmüş oldunuz. Hemen devreye girdi. Sağımız serbest. Şöyle yolumuza başladık. 9000 kilometrede bir araç. Şöyle selektörümüzü yapalım. Bu arada farlar çok kuvvetli gözüküyor. Bayır tırmanıyoruz. Şöyle 80. Hatta bu ekrana da hızı alayım. Yo, burası çok güzelmiş ya. Ha bir de Eco moddayız biz. Şöyle bunu ben sporta alayım. Evet, şimdi <laughs> sport olduğu belli oldu. Hemen deviri yükseltti. Bu arada hızı hiç hissettirmiyor, fark ediyor musun?
Evet.
Yani dar bir yolda 70-80'le gidiyoruz, hiç hızı hissettirmiyor. Güzel. Şu an sport alınca bir araba kendine geldi. Bak öndeki arabadan da o ledler belli oluyor. Ledler çok hoşuma gitti ya. Arkadaşlar sportu aldığınızda sürekli böyle üst devirlerde bekletiyor sizi. Her an hazır oluyor. Şimdi bakın 2000 devire indirdi. Yüksek devirlerde de ses öyle güzel ki yani 3 silindirli olduğu için keyifle dinliyorsunuz o sesi.
Evet, bu sayede ani frenimizi de gördük. Ya şunu söyleyeyim, alt takım yine çok güzel ya arabanın. Kesinlikle alt takımı, arabanın motoru falan, işte motor yapabilseler arkadaş. Ford'un bir tane motor tuttuğunu görmedim ya. Yani 1.0 EcoBoost yaptılar. Ustalara söylüyorum, diyorlar ki ya çok fazla yanaşma. 1.6 EcoBoost alıyorsun, deli gibi yakıyor. Açıkçası bir motoru tutturamadılar arkadaşlar. 1.5 EcoBoost'lar var Mondeo'larda, onlar da yakıyor. Ya şu araba var ya bak, güzel motor ve o Ford'un kendine özgü şanzımanı var ya, çift kavramalı. O şanzımanı olsa mükemmel olacak. Şimdi burada şanzıman sürekli böyle CVT gibi hafif kaçırıp tutuyor. Kaçırıp tutuyor. O güzel hissiyat vermiyor tabii ki. Mesela kaçıncı viteste olduğunuzu göremiyorsunuz arkadaşlar. Manueli yok çünkü şanzımanın. Sadece bu şekilde D var. Biraz CVT karakteristiğiyle davranıyor. Şimdi arkadaşlar şunu ben sizlere baştan anlatayım. O virajlardaki hissiyatı da anlatayım. Direksiyon çok yumuşak. Yani önceki Ford'larla arasında aşırı derecede bir yumuşaklık var. Biraz daha sert olmasını istiyorsunuz. Bu bir net. Kesinlikle bu gerçek. Ama yalıtım konusu çok güzel arabanın. Yani bir D segmenti gibi yalıtım var. Yanınızdan araçlar geçiyor, doğru düzgün seslerini duymuyorsunuz. Sadece motor sesi sizleri rahatsız ediyor. O da işte atmosferik yüzünden sürekli üst devirler çevirmesinden kaynaklanıyor. Ama uzun yolda mesela 110-120 böyle 2000-2500 devirde gitsen çok fazla motor sesini de almaz. Biz şu anda biraz performanslı kullanmaya çalışıyoruz. Konforu çok güzel. Bunda da kesinlikle eminim. Yani yine bana şunu hatırlattı. Ben çok eskiden bir Ford'a binmiştim, bir Focus'a binmiştim. O da çok konforluydu. Bu da aynı şekilde konforluydu. Konforlu. Yani bu arabada bir D segmenti hissiyatı var. Şu an ne oluyor? Birileri birbirlerine kornalara basıyor. Gebze biraz problemli bir yer değil mi? <laughs> Kavgalarıyla mı ünlü? <laughs> Çok duydum öyle de. Şu an ben çok konforlu hissediyorum. Sen de bir sürü araba bindin, fark etmişsindir o konfor hissiyatına bak. Yani yoldaki normalde hani izleri hissedersin, çizgileri hissedersin. Bunda hiç öyle bir şey yok. Bu puf, pufur pufur gidiyor ama çok yumuşak mı? Çok yumuşak değil. Yani sertlik hissiyatı var. Bu arada 100 km hızlarda sertleşti ama yeterince seviyede değil. Virajlarda çok aşırı derecede deneyimlediğimiz için arka torsiyonun ne kadar performansı etkilediğini, viraj performansı etkilediğini tahmin edemiyorum. Bilemiyorum maalesef. Ama yine o Ford hissiyatı var mı? Var. Onu sizlere baştan söyleyeyim. Aslında torsiyonun şöyle bir durum var. Yani i20N'in de şu anda arka süspansiyonu torsiyondan oluşuyor. Aslında torsiyonun asıl mantığı biraz daha konfor üzerine. Yani sağ teker çukura düştüğünde sol tekerdeki, yani sol taraftaki oturan insanın hissetmemesi üzerine. Bunu ön taraftakiler çok fazla hissedemiyor. Ha bir de şu var tabii, sekme oluyor. Yani araba torsiyonlu olduğu için sekme yapabiliyor. Şu anda mesela normal alayım ki vitesimiz de artık normal bir yerine gelsin. Heh, evet. Şöyle 85'te gidiyorum. Bir dinleyin sessizliği.
Gayet güzel. Rüzgar sesi hiç yok. Teker yuvarlanma sesi duyuyorum. Biraz daha hızlanmak çok istiyorum ama bu yol pek müsait olmayacak gibi. Bu araba kesinlikle sessiz bir araba. Gaz pedalına basmaya korkuyorum. Motor bağıracak diye işte yani. Çok az basıyorum biliyor musun şu anda? Hadi normal yap. Hadi, heh. Aynen. 130'la gidiyoruz. Rüzgar sesi sadece fısıldama geliyor. Teker sesi doğru düzgün yok. Motor da gitti. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Deneyin, kullanın. Nasıl bulursunuz bilmiyorum. Çok fazla yok bu arabalardan ama kesinlikle ve kesinlikle farkını anlayacaksınız. Yani bu araba önceki versiyonlara göre ciddi anlamda sessizleşmiş ve bu asfalt da kötü bir asfalt. Yani hep uğultu yapan bir asfalttır burası. Yakıtı merak ettim bu arada. Ay maşallah. Siz buna nasıl yakıt dayandırıyorsunuz ya? 10.3 litre. Arkadaşlar yani motor şanzıman biraz üzücü. CVT hissiyatı var. Buraya arkadaşlar güzel bir tork konvertörlü şanzıman ya da işte power shift lazım. Yalıtımı, konforu C segmentinin kesinlikle üstünde. Ama bu araba tamamen beni sakin kullanın diyor ya. Hiç gaza basmayacaksın. Bakın şu güzel, motor alt devirlerde sizlere güç verebiliyor ama bu arabanın manuel olması lazım. Yani manuel olup bu arabayı sizin yönetmeniz lazım. Maalesef şanzıman bu arabayı uygun şartlarda yönetemiyor. Manuel olsa o kadar keyifli olur ki, bir de bu Ford'ların biliyorsun manuelleri böyle şeydir. Tak diye geçer böyle. Aşırı derecede keyif verir. Gaza geldi. Çok laf söyleyince alındı. Şöyle yüzde mesela basalım arkadaşlar. 106, 110, 120. Evet. Aslında her şeyi az çok görmüş oldunuz. Bu arabayı niye alırsınız? Onu size söyleyeyim. Konfor istiyorsanız bu arabayı alırsınız. Sedan seviyorsanız eğer, artık piyasada sedan kalmadı. Çok kötü bir durum. Ben sedan hastası bir insanım. Sedan yok arkadaşlar.
Donanım istiyorsanız eğer Trend X paketi dahi alabilirsiniz. Fiyatları çok uygun değil ama yani 850 bin liraydı en son. O paralara Civic de var, yeni kasa Civic'ler. Yani boş paketlerini alırsın yeni kasa Civic'lerin. Ha, yeni kasa Civic o kadar sessiz değil. O çok net. O da performanslı, motoru güzel. Ya, viraj kısmını bilemiyoruz şu anda. Yakıt konusu biraz belki düşündürebilir ama tabii uzun dönemde kullanmak lazım. Şu an bizim güzergahta biz sürekli dayanamadan gaza basıyoruz ki nedir performansı görmeye çalışıyorum. <clears throat> 6.2. Yani arkadaşlar yakıt konusunda da aslında böyle kendinizi kasarsanız 5,5-6 litrelerle gezebilirsiniz. Şehir içinde ne olur bilmiyorum ama çünkü şehir içinde sürekli böyle gaz vermek istiyor araç. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Umarım detayları olabildiğince sizlere anlatabilmişimdir. Zaten İstanbul ve Gebze, yani Sakarya dışındaki çekimlerde illaki eksiklerimiz oluyor. Yani mükemmeliyet maalesef oluşmuyor. Ama sizlere umarım keyif vermişizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar başka videolarda görüşürüz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Focus alır mıydınız 850 bin liraya? Yorumlarınız önemli. Şöyle geri takalım. Direksiyon çok yumuşak ya. Bu işte bu anlarda çok güzel oluyor. BMW'nin direksiyonunu tek elle çeviremiyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.